Arkadaşlar merhaba, ben Alparslan Hoca. Les belles paroles, yani Fransızca güzel sözleri incelediğimiz, çalıştığımız, çevirilerini yaptığımız 10 videoluk serinin 5. videosuyla karşınızdayım. Haydi başlayalım. İlk güzel söz: Ne manque jamais une occasion d'exprimer tes sentiments, car on ne sait jamais si la vie te donnera une deuxième chance de le faire. Ne manque jamais une occasion d'exprimer tes sentiments, car on ne sait jamais si la vie te donnera une deuxième chance de le faire. Şimdi cümlenin öğelerini çıkartalım. Öncelikle bakın burada ne jamais yapısı var. Ne jamais la négation, yani bir olumsuzluk yapısı, olumsuzluk yapısı Türkçe'ye asla karşılığını veriyor. Ne jamais'nin tam ortasında da fiil var. Fiilimiz manquer. Şimdi manquer fiili özlemek olabilir, kaçırmak olabilir, eksik olmak olabilir. Burada eksik olmak, özlemek ama buradaki karşılığı kaçırmak. Bunun hemen yanında ne var? Une occasion var. Feminin bir sözcük. Occasion fırsat demek. Fırsat. Exprimer açıklamak, açıklamak, ifade etmek demek. İfade etmek. Hemen yanında T var. T mülkiyet sıfatı, yani adjektif posesif, posesif T, senin eril ya da dişi çoğul bir şeyin demek. Kaldı ki yanında hemen ne var? Sentiment var. Sentiment maskülin, le sentiment, duygu, his demek. Burada çoğul kullanılmış. Onun yanında da car var. Car, kar, zira demek. Sonrasında on var arkadaşlar.
On aslında bir belgisiz şahıs zamiri. Yani direkt olarak bir kişiyi göstermeyen şahıs zamiri. İki tane karşılık veriyor. Birincisi il gibi çekiliyor ama nous anlamı veriyor. Yani il gibi çekiyorum, biz diye çeviriyorum. İkincisi ise aktif cümleyi pasifmiş gibi yapıyor. Yani pasif bir anlam veriyor. Onun yanında ne var? Bakalım. Ne jamais var. Şuraya çekelim. Ne jamais de bir negasyon yapısı. La négation. Yukarıda söylemiştik. Asla karşılığını veriyor. Sonrasında bakalım ne var? Si var. Si eğer demek. Ve onun yanında la vie var. La vie. Şuraya çekelim. La vie hayat demek. Hayat. Sonrasında bakalım şurada te var. Te pronom kompleman arkadaşlar. Pronom kompleman. Burada sana karşılığını veriyor. Onun yanında da hemen bir fiilimiz var. Onu da şuraya çekelim. Fiilimiz donner fiili ve donner vermek demek. Bu fiili burada futur simple'de çekmişler. Futur simple yani basit, düz, gelecek zaman. Gelecek zaman. Bakalım sonrasında ne var? Une deuxième chance dediğine göre şunu alalım. Şuraya çekelim. La chance. Türkçesi de aynı. Bakın şans. Deuxième. Deuxième. Şuraya çekiyorum. İkinci demek. İkinci. Sonrasında ne var? De le faire. Buradaki le de bir pronom kompleman. De le faire'i bütün olarak alalım. Onu yapacak diyor. Zira buradaki fiilimiz de biraz karışık oldu gibi ama iyi takip edin. Şuraya yazıyorum. Faire yapmak demek. Ve hemen şuraya ekleyelim. Yine şuradan yani ne manque jamais'den manquer fiilinin emir kipinde yani imperatif çekildiğini Ve sen şahıs zamirine göre çekildiğini bulabiliriz. Şimdi güzel sözün bütün öğelerini çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Ne manque jamais une occasion. Bir fırsatı asla kaçırma. Neyin fırsatını? D'exprimer tes sentiments. Duygularını ifade etme, açıklama fırsatını asla kaçırma. Hadi şuradan yazalım. Duygularını açıklama, ifade etme, açıklama fırsatını asla kaçırma, kaçırma. Car, zira, on ne sait jamais, asla bilinmez, si la vie te donnera une deuxième chance de le faire. Zira hayatın sana bunu yapmak için ikinci bir şans verip vermeyeceği asla bilinmez diyor. Okuyalım nasıl oldu? Duygularını açıklama fırsatını asla kaçırma. Zira hayatın sana bunu yapmak için ikinci bir şans verip vermeyeceği asla bilinmez. Şurası Z. Bence fena bir karşılık olmadı. Hadi bir sonraki güzel söze geçelim. Bu videonun üçüncü güzel sözü: Cette journée ne reviendra jamais. Vis-la pleinement. Cette journée ne reviendra jamais. Vis-la pleinement. Şimdi bakın, bu çok kolay. Hemen ne var? La journée var. Journée. Gün demek. Maskülini le jour. O da gün demek. Şimdi feminin ya da maskülini seçip kullanmak size ait. Sizin seçiminiz. Maskülin olursa anlamı şöyle olur, feminin olursa anlamı değişir gibi bir durum söz konusu değil. Sonrasında ne var? Bakalım. Ne jamais yapısı var arkadaşlar. Ne jamais Asla demek ve negasyon yani olumsuzluk yapısı. Negasyon. Şimdi burada fiilimiz var. Fiilimiz revenir. Revenir. Geri gelmek demek. Geri gelmek. Gelmek. Hemen burada ne var? Vi var. Aslında bu vivre fiili yani yaşamak. Vivre fiili burada emir kipi yani imperatifte sen şahıs zamirine göre çekilmiş. Hemen yanında la var. Şuraya çekelim. Buradaki la bir artikel değil arkadaşlar. Bir pronom kompleman. Pronom kompleman. Yani bir ilgi adılı. İlgi adılı. Dolayısıyla daha önce geçmiş bir şeye gönderme yapmış olması lazım. La olduğuna göre yukarıda ne var feminin olan? Cette journée var. Yani la journée var. La journée'ye gönderme yapıyor ve onu karşılığını veriyor ve onun yanında da pleinement var. Pleinement tamamıyla, bütünüyle anlamlarına geliyor. Bütünüyle. Biz tabi Türkçe'ye çevirirken doğru bir karşılığı bulup güzel sözün çevirisini ona göre yapacağız. Eklememiz gereken bir şey daha var. O da bu. Buradaki cette bir adjektif demonstratif yani işaret sıfatı ve Türkçe'ye bu karşılığını veriyor. Şimdi bütün öğeleri çıkarttığımıza göre çevirisini yapabiliriz. Cette journée yani bugün ne reviendra jamais asla geri gelmeyecek. Gelmeyecek. La pleinement yani onu bütünüyle yaşa diyor. Burada bütünüyle yerine mesela Dolu dolu yaşa desek olur bence. Bugün asla geri gelmeyecek. Onu bütünüyle yaşa ya da onu dolu dolu yaşa. Bir sonraki güzel söz: Progressez chaque jour avec audace vers vos rêves, refusez les coups d'arrêt et rien ne pourra vous arrêter. Progressez chaque jour avec audace vers vos rêves, refusez les coups d'arrêt et rien ne pourra vous arrêter. Hadi öğelerini çıkartmaya başlayalım. Öncelikle burada bakın bir tane fiil var. Şuraya yazalım. Progresser ilerlemek demek. İlerlemek. Şöyle bir ok çıkartalım. Chaque jour, chaque jour aslında sıklık zarfı. Her gün demek. Chaque varsa yanına gelen ismi çoğul yapmayız. Chaque jour zaten çoğul bir anlam veriyor. Avec ile demek ve l'audace feminin bir sözcük arkadaşlar. Yılmazlıkla demek. Yılmazlık. İkisini birleştirirsem avec l'audace diye yılmadan karşılığını bulurum. Yılmadan. Hemen sonrasında vers var. Vers e doğru demek. E doğru. Ve vos var. Vos burada adjektif, adjektif, possessif, possessif yani mülkiyet sıfatı. Vos sizin karşılığını veriyor. Sizin çoğul bir şeyiniz. Hemen yanında da zaten ne var? Rêve var. Vers maskülin bir sözcük arkadaşlar. Hayal, düş demek. Onun yanında fiilimiz var. Bakın fiil refüze yani reddetmek. Reddetmek fiilini emir kipinde yani imperatif de vous şahıs zamirine göre çekmişler. Yani siz şahıs zamirine göre çekmişler. Hemen yanında le coup d'arrêt var. Şimdi le coup maskülin eril hali darbe demek arkadaşlar. Darbe. Arrêt dediği ise S'arrêter fiilinden geliyor. Yani durmaktan geliyor. Durmak. Sözünü atarsam durdurmak kalıyor. Durdurmak. İkisini birleştirirsem durdurmak için yapılan darbe, durdurma darbesi oluyor. Ama ben bunu çelme diye çevirmek istiyorum. Zira bu güzel söz progresse diye başlıyor. Yani ilerleyiniz diye başlıyor. Gidişatına çelme, çelmelerin uygun olacağını düşünüyorum. Devam edelim. Burada yine E yani V bağlacı karşımıza çıkıyor. Sonrasında da ne rien kalıbı var. Bakın ne rien olumsuzluk yapısı var. La négation, negasyon. İkisi cümle içinde yer değiştirebiliyor anlamına göre. Hiçbir şey demek. Hiçbir şey. Hemen onun yanında fiilimiz var. Buradaki şurayı alalım. Pouvoir fiili. Pouvoir ebilmek karşılığını veriyor. Ve futur simple'de çekilmiş. Le futur simple. Yani basit, düz, gelecek zamanda çekilmiş. Gelecek zaman. Onun yanında vous var. Buradaki bir ilgi adılı. Şuraya yazalım. İlgi adılı diye. Pronom kompleman ve hemen yanında da yine arrêter var. Şurada söylemiştim. Durdurmak anlamını veriyor. Bu güzel sözün de bütün kelimelerini çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şimdi progresse fiilini burada siz şahıs zamirine göre çektiğine göre o şekilde çevirmeye başlamam lazım. Progressez chaque jour avec audace vers vos rêves. Düşlerinize ya da hayallerinize doğru, hayallerinize doğru, vers vos rêves, doğru. Chaque jour, her gün, her gün, avec audace, yılmadan, yılmadan, progresse, ilerleyin, ilerleyin. Virgülü koydum. Refusez les coups d'arrêt, yani sizi durduracak darbeleri kabul etmeyin, reddedin, kabul etmeyin. E ve rien ne pourra vous arrêter ve hiçbir şey pourra vous arrêter sizi durduramayacak, durduramayacak.
Türkçesi daha güzel olsun diye şuradaki V'yi çıkartabiliriz. Hatta şuraya sonrasında diye bir şey ekleyebiliriz. O zaman hayallerinize doğru her gün yılmadan ilerleyin. Sizi durduracak darbeleri kabul etmeyin. Sonrasında hiçbir şey sizi durduramayacak. Daha güzel oldu. Yine siz ben olsaydım bu güzel sözü böyle çevirirdim diye fikirleriniz varsa pek tabii kelimelerden, bu güzel sözün yapısından, gramatikal yapısından çıkmadan kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve la fin de la video, yani videonun sonuna geldik. Bu seride Fransızca güzel sözleri, Les belles paroles'ü çalışıyoruz. 5. videomuzu tamamladık. Bu çalışmayı beğendiyseniz serinin devamını da izleyebilirsiniz. Beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Hem bu serinin devamından hem gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.